Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıraathane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Adetimiz olduğu üzere klasik fıkıh usulü okumaları kapsamında Şaşi'nin Usulü Şaşi adlı eserini okumaya devam ediyoruz. Hakikat mecaz konusuna geldik. Hakikat mecaz konusunda tanımı yaptıktan sonra, tanımın üzerinde durduktan sonra diğer bir videomuzda örnekler üzerinde özellikle durduk. Ve bugün arkadaşlar Umûm'ü'l-Mecaz konusuna değineceğiz arkadaşlar. Umûm'ü'l-Mecaz konusuna değinmeden önce Hanefilerin bu konuda nasıl davrandığını, yani umumul mecazı nasıl yaptığını ifade etmek istiyorum. Öncelikle umumul mecaz ile dal bir delale, nas'ın delalesi birbirine çok benzer konulardır. Şimdi isterseniz nas'ın delalesindeki örneği hatırlayalım. Annenize üf demeyin. Buradaki maksat neydi arkadaşlar? Ayetteki maksat hatırlayalım. Annenize eza etmeyin. Ezdacıru manasında. Senden sıkıldım üf be falan manasında. Bu da eziyet etmeyin anlamıydı. Bu haliyle ne oluyordu arkadaşlar? Eziyet kapsamına girecek bütün her şeyi alıyordu. Yani şöyleydi. Üf aslında şöyle bir kelime. Fakat üst bir mana belirliyorduk burada. Eziyet etme manası. Haliyle işkence de buna giriyordu. Anneyi çalıştırmak da buna giriyordu. Her anlam buna giriyordu değerli dostlar, değil mi? Burada da aynı şekilde arkadaşlar göreceğimiz üzere umum mecazda ne yapacak arkadaşlar? Mecaz manayı alacak. Bir üst mana belirleyecek. Bir mecaz, bir gayi mana belirleyecek. Bu gayi mananın altına diğer girecek bütün manaları, hakikatin de içerisinde bulunduğu diğer hakikatleri ve mecazların hepsini bunun içerisine alacak. Tıpkı üf kelimesine dikkat edin. Aynen benzer bir durum olacak. Onun için hemen şimdi üst metnimizden okumaya başlayalım. Bir an önce alt metnimize geçip meseleyi hızlı bir şekilde anlamaya gayret edelim arkadaşlar. Veleyin gâle. İzâ halefe la yadavu kalemuhu fi dâri fulan yenhatu lev dehaleha hafiyen ev mütenailen ev rakiben. Kişi ayağımı falancanın evine koymayacağım dese, falanca yani Zeyd'in evine koymayacağım diyor. Lev dehaleha hafiyen, kişi buraya çıplak ayakla da girse, bu hakiki manasıdır arkadaşlar. Çıplak ayağı basmayacağım demek istiyor. Yani şu çıplak ayak olarak düşünün. Oranın zeminine basmayacağım anlamına geliyor. Kelimenin tam, cümlenin tam ayağımı basmayacağım maksadı bu zaten. Ev mütenailen, ayağında ayakkabı veya çorap olsa bile aynı şekilde girdiğinde yemini bozulur. Evrakiben veya hiç ayağını basmayan şekilde bir atın üzerine binerek girse de yemini bozulur. Gördüğünüz gibi nalınlı ve bineğin üzerinde buraya girmesi nedir arkadaşlar? Mecaz manadır. Fakat burada duhul manasını alarak Hem hakiki manayı yani hafiyen dediğimiz çıplak ayakla basmayı, hem nalınla basmayı hem de binekli basmayı burada kastetti. Şimdi modern anlamda bunu anlayacaksak arkadaşlar arabayla da girmeyeceğim anlamına geliyor. Aynı şekilde motosikletle de girmeyeceğim, paraşütle de oraya inmeyeceğim anlamına geliyor değerli dostlar. Evet, şimdi burada dar kelimesinin üzerinde durmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada dar kelimesini konak olarak tercüme etmek, hani biz ev olarak tercüme ettik ama konak olarak tercüme etmek en doğrusu şu anlamda arkadaşlar. Eskiden bir adam farz edin ki bir köye gidiyordu veya bir kasabaya gidiyordu. Buraya bir ev yapıyordu öncelikle. Ondan sonra bu beyt. Tamam arkadaşlar, beyt dediğimiz şey bu. Daha sonra bir ahır yapıyordu yanına. Samanlık yapıyordu. İşte tandırlık yapıyordu. Ne diyelim, ambar yapıyordu. Şu yapıyordu, bu yapıyordu. Daha sonra oğlunu evlendiriyordu, kızını evlendiriyordu. Yanına bir tane daha yapıyordu ve sonra etrafını şöyle bir çeviriyordu. O işte çevirdiği durumda burası ne oluyordu? Dar oluyordu. Yani bir mahrem alan meydana geliyordu. Bir daire içerisine aldığında veya işte daire olmaz da hani dörtgen şeklinde veya kare şeklinde olabilir, hiç fark etmez. Burası bir dar oluyordu. Haliyle böylesi bir yere girdiğinizde, yani illa eve girmenize gerek yok. Bu dairenin içerisine girdiğinizde ne oluyordu arkadaşlar? Yemininiz <clears throat> bozuluyordu. Ve kedalike lev halefe la yeskunu dara fulanin yenhat lev kânet eddâru milken li fulan ev kânet bi icaretin ev ariyetin. Şimdi kişi üzerinizden şeklinde mesela diyelim ki Ahmet'in evine <clears throat> oturmayacağım diyorsunuz. Ahmet'in evinde oturmayacağım diyorsunuz. Veya konağında oturmayacağım diyorsunuz. Peki bu kişinin evi mülkü de olsa, kendi malı da olsa, ev veya icarlı da olsa yani, veya ariyet de olsa hiç fark etmez. Burada mülk manası hakiki manası. Yani falancanın evi dediğinizde ne anlıyorsunuz? Değil mi arkadaşlar? Falancaya mülk olarak nispet edilen. Ama icarlı bir şekilde olursa ne oluyor? Bu mecaz mana veya ariyet, yani ödünç bir şekilde verilmiştir buna. Aynı şekilde bu mecaz mana oluyor. Burada sükna manasını üst mana olarak alıyor mecaz anlamda. Ve bu umum mananın altına arkadaşlar milk manasını, hakiki manadaki hakiki anlam olan arkadaşlar milk manasını alıyor. İcare manasını, ariyet manasını da bunların kapsamına almış alıyor arkadaşlar. Bu der ki cem'un beynel hakikati vel mecaz. Şimdi bu hakikat ile mecazın arasını cem etmedir. Ama bu doğrudan bir cem etme değil, umumul mecaz yoluyla bir cem etme olayı söz konusudur arkadaşlar. Hanefiler genelde bu bazen Şafiler burada bize saldırır. Der ki işte siz de hakiki ne diyelim umumul müştereki kabul ediyorsunuz falan filan der. Hanefiler burada hemen savunmaya geçerler. Der ki hayır, biz umumul müştereki kabul etmiyoruz. Burada umumul müşterekle amel etmedik. Umumul mecazla amel ettik diyerek bu bir kaçamak yöntem aslında Hanefiler arasından ve çok işe yarayan, çok makul bir yöntemdir. Onu da söyleyeyim. Hanefilerin genel usulüyle de çok uyumlu. Oldukça da onun yani böyle zirve yaptığı bir yerdir burası lafızlar konusunda özellikle. Kederke levkale abduhu hurun yevme yaktumu filan. Aynı şekilde benzer bir örnek, üçüncü bir örnek.
Falancanın geldiği gün kölem hürdür diyor. Yani azatlıdır diyor. Fekadime filan leylen ev neharan yani ister falanca gece gelsin, isterse gündüz gelsin, burada yemini bozulur. Evet, burada da ne oldu arkadaşlar? Vakit manasını aldı. Yevm kelimesinin vakit manasını aldı. Vakitte ne oluyor arkadaşlar? Gece ve gündüz içeriyor. Halbuki bu yevm kelimesi sadece gündüzü, yani sabahtan akşama kadar olan kısmı içeriyordu. Normalde geceyi içermemesi lazımdı. Fakat yevm manasını umum mecaz yaparak bu iki manayı bunun altına yerleştirdi adeta. Gördünüz mü arkadaşlar? Gayi manayı ne yaptı bir yönden? Biraz palazlandırarak, biraz abartarak diyeyim, şişirerek onun altına diğer manaları ne yaptı? Yerleştirdi. Bu şişirme, abartmayı umum olarak algılayabilirsiniz. Yani mecazı böyle biraz ne yapıyorsunuz? Palazlandırıyorsunuz. Ona biraz yüklenme yapıyorsunuz. Haliyle o diğer hem mecaz manayı hem de hakiki manayı kapsamına alacak şekle geliyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Kulna vadul kademi sara mecazen anid duhuli bi hukmil urfi. Şimdi burada ayak koyma meselesi, şimdi yukarıya açıklıyor. Girmekten mecazdır. Bir hukmül örfi, örfün hükmü gereği. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Ve duhulü la yetefavvetu fil fasleyn. Duhul ise her iki fasılda da hiçbir şekilde değişmez. Yani her iki fasıldan kasıt ne arkadaşlar? Kişinin buraya çıplak ayağıyla basmasıyla diğer manalar arasında. Yani hakikat manası olan çıplak ayağıyla basması, diğer mecaz manası. Yani ne demek? Binekli ve nalınlı bir şekilde girmesi arasında hiçbir fark yok. İşte biz buna paraşütle girmesi, motosikletle girmesi gibi şeyler de böyle eklemiştik arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmez. Onların hepsini böyle adeta şöyle üzüm salkımı gibi kapsamına alır arkadaşlar. Ve dâru fulânin sâre mecazen, burada aynı şekilde ne demişti? Falancanın evine oturmayacağım demişti. Bu mecaz olur aynı şekilde. Neden mecaz? Neyi mecaz olur? An darin meskunetin lehu. Yani sükna olarak kullanılan konak anlamında kullanılmış olur. O anlamda sükna olarak adam burayı ister icarlı kullanabilir, ister mülk olarak kullanabilir, isterse ne diyelim ariyet olarak, yani ödünç olarak kullanmış olabilir. Haliyle siz burada oturduğunuzda bu adamın evinde bir şekilde <clears throat> bu ev ister nasıl ona ait olursa olsun aidiyetin hiçbir önemi yok. Haliyle bu adamın evinde oturmuş olursun ve yeminiz bozulmuş olur arkadaşlar. Ve zâlike lâ yetefâvetu beyne en yekûne milken lehu. Bu da ne olur? Milk olarak olmasıyla ev kânet bi icaretin lehu veya icar olması arasında hiçbir fark yoktur veya ayriyet olması arasında hiçbir fark yoktur değerli dostlar. Ve liyam fil meseletil kudumi ibaretun an mutlak vakti. Peki yevm kelimesi burada neyi anlatıyor? Yevm kelimesi falancanın geldiği gün sen hürsünde veya kölesine kölem hürdür demesinde mutlak vakitten bahsediyor. Yani gece gündüz fark etmeksizin mutlak bir vakitten bahsediyor. لِأَنَّ الْيَوْمَ اِذَا اُضِيفَ اِلَى فِيلٍ لَا يَمْتَدُّ يَكُونُ ibareten an mutlakil vakti. Çünkü yevm kelimesi imtidad etmeyen, yani uzanımlı olmayan, Süreç ifade etmeyen bir fiile nispet edildiğinde mutlak vakit ifade eder. Yani mutlak vakiti anlatır. Mutlak vakitin yerine kullanılmış olur mecazen tabii ki burada. O halde vakit kelimesi mecazdır. Vakit kelimesinin altına geceyi ve gündüzü yerleştirdik. Herhangi bir vakitte gelse hiçbir önemi olmuyor. Kema urife bilindiği üzere fekane el haythu bihâde tariki la bi tarikil cem beyne hakikati vel mecaz. İşte gördünüz mü arkadaşlar? Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Hinth yani yeminin bozulması bihâde tariki bu yöntemdir. Yani umumul mecaz yöntemiyledir. La bi tarikil cem'i beyne hakikati vel mecazi, hakikat ile mecazın arasını cem etme yoluyla değildir. Şurada söylemişti ya. Şurada ne demişti? Ve zâlike cem'u beyne hakikati vel mecazi dese diyor arkadaşlar. Tabi burada şurayı hatırlayalım. Şuraya şey diyelim. Ve in kâle yani böyle derse demişti. Burada ne demişti? Siz de hakikatle mecazın arasını topluyorsunuz demişti. Fakat biz de burada söylemiştik zaten. Umum mecaz ile bu işi hallediyor. Yoksa ki hakikat ile mecazın arasını burada bir cem etme söz konusu değil demiştik. Şuraya önemli arkadaşlar şu. Bu bir itiraz bir yöntem. İtiraz şeklinde alalım burayı, cümleyi. Orayı o şekilde anlayalım. Daha güzel olur değerli dostlar. Evet. Şimdi arkadaşlar alt metne gidelim. Ve in lema faraga min an beyanil asli ve huve enel cem'a beynel hakikati vel mecazi müstahil şer'a fi beyanil nukud el varideti ala hadel asli. Şimdi aslı anlattıktan sonra, yani o da nedir? Hakikat ile mecazın cem edilemeyeceğini, müstahil, imkansız olduğunu anlattıktan sonra şer'a başladı. Fi beyanil nukud el varideti ala hadel aslı, bu asla nakız olarak gelen meseleye başladı. Tamam arkadaşlar? Lemme faraga bitirip ayrılınca an beyanil aslı yani asılda nedir? Huve ennel cem'a beynel hakikati vel mecazi, mecaz ile hakikatin arasını cem etmenin müstahil, imkansız olduğunu açıkladıktan sonra, bu da bir asıldı. Yani konunun aslı bu. Şer'a fi beyan nukud el varideti ala hadel asıl, bu asıldan istisna olan konulara girmeye başladı. Tabi bunda bir soruyla devam etti. Vele in kâle falan diyor. Kavluhu idâ halefe. Evet, hasılül mesele. Şimdi yemin etse demişti değil mi? Yani şu falancanın evine ayak basmayacağım diye yemin etse. Hasılül mesele vücudul cem'i beyne hume, yani hakikat ile mecazın arasını cem etmenin varlığı indekum fi hadihil meselesi, bu meselede şu meselelerdedir. Yani itiraz var ya burada, işte siz de buralarda cem ediyorsunuz meselesi. Lienne hakikate vad'ıl kadem fi duhuli hafiyen la rakiben. Çünkü Ayağı konağa basmak hakikati nedir aslında? Binekli veya nalınlı bir şekilde değil, çıplak ayağı bizzat o konağın zeminine oturtmaktır yani. Değdirmektir. Ve hakikatu idafeti dari ila falan, falancaya konağın nispet edilmesi ise kevnuha milken lehu, milk olmasıdır. Yani ariyet veya icare olması değildir. Hakiki anlamı bu. Ve hasıl cevabı ennehu leyse cem'en beyne. Peki buradaki cevabın özeti nedir? Hanefiler nasıl cevaplıyor bunu yani? Leyse cem'en beynehuma. Burada hakikat ile mecazın arasını cem etme söz konusu değildir. Bel huve umumul mecaz. Ha, mecazın umumudur. Li gariyetil urfil qadi alel lugati. Bu önemli bir kelime. Evet. Çünkü örf burada lugavi manayı ne yapıyor? Tayin ediyor. Kada ala burada tayin etmek manasında arkadaşlar. Fefen. Bunu anlayasın diyor. Kedafil fusulü. Fusul da böyle gelişiyor. Şimdi ayak koyma meselesinin 3. maddede aynı devam ediyor. Yani hatu lev dehaleha hafiyen. Aynı şekilde ayakları çıplak bir şekilde girdiğinde de yemini bozulur. İsterse nalınlı girsin, isterse aynı şekilde neydi arkadaşlar? Ne diyelim? Nalınlı girsin, isterse rakiben girsin, yani binekli girsin. Hada izâ lem yekun lehu niyetun. Ama niyet yoksa, bakın burası önemli. Yani mutlak anlamda buna şey etmişse. Niyet varsa ne olacak peki? Yani ben çıplak ayağı kastettim derse o zaman çıplak ayakta geçerli. Diğerleri geçerli değil. Yani isterse paraşütten girsin, isterse nalınlı girsin, isterse şeysin. Burada herhangi bir şekilde yeminde ne olmuş olur arkadaşlar? Bir sıkıntı olmamış olur arkadaşlar. Ne ve hine halefe en la yada kademehu fiha hafiyen fedekhala rakiben lem yenhad. Nitekim burada açıklamış arkadaşlar. Kişi ayağımı koymayacağım dediğinde çıplak ayağımı basmayacağım manasına niyet ettiyse burada binekli girdiğinde lem yenhad yemini bozulmaz veya nalını girdiğinde yemini bozulmaz. Ve yusaddaku diyaneten ve kadaen, diyaneten de kadaen de hiçbir sıkıntı olmaz. Yani müftüye de gitse aynı hükmü verir. Kadıya da gitse burada aynı hükmü verir ve herhangi bir sıkıntı olmaz. Yani ahlaken de bir sıkıntı yoktur. Resme yönden, dünyavi açıdan da hiçbir sıkıntı yoktur. Liennehu neva hakikati kelamehu. Çünkü bu kişi kelamının hakikatini niyet etti. Yani çıplak ayakla basmaya niyet etti. Ve hâdihi hakikatun müstametun gayri mehcuretin ve haliyle bu hakikat mehcur değildir. Yani hakikati mehcur olsa da sadece mecazla amel etmek zorunda kalsak deriz kardeşim bunun hakikatiyle amel edemiyoruz. Mehcur yani tedavülden kalkmış, mehcurdan kasıt bu arkadaşlar. Haliyle mecaz ile amel etmek zorundayız deriz. Herhangi bir sıkıntı yok. Kavluhu dâru fulanin. Şimdi yukarıda demişti hatırlayın. Sükna anlamında falancanın evinde oturmayacağım demişti. Evet. El idafetü ila fulan bil milki hakikaten. Şimdi veya hakikatün.
Keşke hakikatün deseydi. Şimdi falancaya bu milkin milk olarak nispet edilmesi, bu konağın milk olarak nispet edilmesi nedir? Hakikattir. Lena bi lami, çünkü li fulanin burada nedir? Ve hiyeli milki milk ifade eder. Ve bi gayrihi mecaz. O halde milkin dışındaki kullanımlar, yani ariyet, ödünç ve icare, icarlı bir şekilde kiralamak nedir burada? Mecazdır. Lisati ennefi, nefin sıhhatinin. Bunu şöyle anlayalım arkadaşlar. Hakikat, hakiki manasından nefi edilemez. Örneğin babanızı sizin gerçek babanızdır. Baba dediğinizde ona ne olur? Senin baban değildir diyemezsiniz. Ama dedeniz mecazen babadır. Yani dedenize baba dediğinizde o mecazen bir kullanımdır. Hayır hayır kardeşim, bu senin baban değil dedendir diyebilirsiniz. Nefi dediği bu işte arkadaşlar. Bu önemli. Ve huve min emaratil mecazı. Nitekim mecaz kendi mahallinden kullanıldığı anlamda nefyedilebilir. Fakat hakikat nefyedilemez. Bu mecaz kullanımın karinelerindendir, emarelerindendir diye anlamamız gerekiyor. Şimdi ve derke cem'u beyne hakikati vel mecaz. Şimdi karşı taraf ne demişti? Kardeş siz de buralarda hakikat ve mecazı cem ediyorsunuz demişti. Evet, hinfi fi duhuli hafiyen ev rakiben ve kevnü dari milken ev ariyeten ev cariyeten. Şimdi icareten pardon. Şimdi sizin çıplak ayakla girmeniz veya binekle girmeniz veya nalınlı girmeniz, evin milk olması, ariyet olması ve icar olması ne oluyor? Hepsini cem ediyorsunuz burada. Bu da bir hakikat ile mecazı cem etmedir diyor. Fakat burada bizimkiler ne söylüyor arkadaşlar? Hayır, bu hakikat mecazı cem etme değil, bu umumi mecazdır diyor. Tabii ki bu muhalifin sözü olarak almamız gerekiyor arkadaşlar. Yenatu hâlâ eydan cem'u beynehuma. Evet, bu bir hakikatle mecazın arasını cem etmedir. Fakat bu umumi mecaz üzerinden. Liyennel yevm linnehari hakikatun ve leyli mecazun. Çünkü yevm kelimesi gündüz için hakikat, gece için nedir? Türkçe'de de aynı şekilde dikkat ediyorsanız mecazdır. Kavluhu bi hukmül örfi, örfin hükmü yani örf karinesi gereği ey bi tariki itlâkı ismi sebebi alel müsebbebi, yani müsebbebin yerine sebebi kullanarak, müsebbebin yerine sebebi kullanarak, yani müsebbebe sebep ismi vererek. Liyenne vad'al kadem, çünkü ayağı koyma nedir? Sebebun lidduhuli, girmek için sebeptir. Evet. Ve inneme türkat hakikaten bidelatil örfü. Burada hakiki manası yani ayağı, çıplak ayağı oraya basmak terk edilmiştir örf gereği. Çünkü örfte böyle bir anlam yok. Vel ade, adet gereği. Liyenne maksudel halif. Çünkü burada yemin edilen maksadı el imtina'u hani duhuli, girmekten kendini alıkoymak. Yani ben girmeyeceğim demek istiyor. Oraya ayağımı basmayacağım demek, ben oraya girmeyeceğim. La an nefsi vad'al kalemi, yoksa çıplak ayağı oraya basmayacağım anlamında değil. O halde ne oluyor? Burada mecaz mana, yani duhulü alıyorsunuz. Altına diğer manalarını ister çıplak ayakla girsin, ister şey olsun, bir sıkıntı olmuyor. Burada şunu söyleyeyim. Adam çıplak ayağını konağa bassa, vücudu dışarıda kalsa, çıplak ayağını, hakiki manasında söylüyorum. Girmediği için ne olur arkadaşlar burada? Yemin bozulmaz. Bak dikkat edin. Çıplak ayağını basmış böyle adeta uzaktan böyle.
Konağın içerisine ama kendisi dışarıda vücudu. Burada girme eylemi gerçekleşmediği için ne olmaz? Hem umumul mecaz açısından hem hakikat açısından hem mecaz açısından hiçbir şekilde burada yeminde bozulma söz konusu olmaz arkadaşlar. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bakın Hanefilerin gayi manaya ne kadar önem verdiğini. Normalde lafzı önem verseydi ne olacaktı? Yeminin bozulması gerekiyordu. Fark ediyor musunuz? Lafzı yemini önemseydi çünkü ayağını basmış, çıplak ayağını basmış hem de ama bedene girmemiş. Anlaşıldı mı? La yetefavetü. Evet. Şimdi gün meselesinde bunu söylemişti. Yani şey değişmez. La yetefavetü fil fasleyni. İster hafiyen ev gayrehu. Yani ister çıplak ayakla isterse nalınlı veya binekli gitsin fark etmez demişti. Sevan kâne yucet hafiyen ev mütenailen ev rakiben. Yani ister çıplak ayakla ister nalınlı isterse binekli girsin hiç fark etmez. Sonuçta adam girmiştir. Feyumu el hinfu bi umumil mecazi. Evet. Umumul mecaz da burada ne olmuş arkadaşlar? Yemin bozulmuş olur. La bi tarikil cem beyne hakikati vel mecazi. Yoksa hakikat ile mecazın arasını cem etme meselesiyle alakası yoktur. Bunun diyor değerli arkadaşlar. Kalu an darin meskunetin. Şimdi örneğimiz neydi? Süknaya oturmayacağım demişti değil mi? Falancanın evine de oturmayacağım demişti. Burada sükna anlamında kullanılır. Yani umumul mecaz burada süknadır. Altına ne girer? Ariyet, milk ve ne girer arkadaşlar? İcare girer. Ve yumkinu el cevabı eydan. Şöyle cevap da verilebilir. Bi ennel izafete la yestelzim el milke. Yani izafet li fulandaki o izafet la yestelzim el milke, milki zorunlu hale getirmez. Yani illa milkine girmeyeceğim anlamına gelmez. Ben mutlak taluku vel mülabeseti. Burada maksat nedir? Ona ilişen, o kişiye ilişen anlamına gelir. İlişmede nedir arkadaşlar burada? Milk, ariyet ve icare buna girer. Ve fi emsal dari ve kitabi ve gayrihima mutlakul kabdi. Peki konak, kitap ve benzeri şeylerde kabz etme anlamına gelir. Yani kabız, çünkü kabızda biliyorsunuz akitlerde önemli kabız. Bu anlama gelir. Kema yukalu beytu Aişe dediğinde ve gayrı zalike burada ne vardır arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu anlamı görürüz. Keda fil fusuli demiş arkadaşlar. Burada farklı bir şekilde yaklaşmış. Bu da önemli bence. Yani yukarıdakinden farklı bir şekilde sükna üzerinden değil de taalluk üzerinden yapmış değerli dostlar. Şimdi diğer örneğimiz mutlakul vakt. Evet. Ve huve el cüz'ü minel zamani. Peki vakit nedir? Zamanın bir cüz'üdür. Leylen ev kâne ev neharen. İster gece olsun, ister gündüz olsun. Liyen zikre yevmi li zarfiyeti fiili el muhtarin bihi. Çünkü yevmin burada günün dile getirilmesi kendisine birleşen fiilin zarfiyetinden dolayıdır. Yani kendinde birleşen fiile göre manası farklılık gösterir. Feiza kâne gayre mümteddin, eğer bu fiil mümted değilse, yani yukarıda olduğu gibi, yani uzanımlı değilse, kedduhuli vel hurucu mesela girme çıkma gibi bir anlık olacak bir iş. Yekfilehu nefsül zarfi.
Burada zarfın kendisi yeterlidir. Ve mutlakul vakti, yani o da nedir? Mutlak vakit olan zarfın kendisi yeterli. Yani biraz vakit manasını alırız bunu. Yevm manasını almayız. Haliyle bir anlık bir giriş çıkış veya bir anlık bulunma, o gün gelme neyse artık nedir? Orada işi bitirir. Vel vaktu kema yutlaku ala ennehari yutlaku alen leyli. Ama burada ne oluyor? Vakit ise gündüze de verilebiliyor, geceye de verilebiliyor. Haliyle burada ne oluyor? Bir umumul mecaz üzerinden meseleyi halletmiş oluyoruz. Kavluhu an mutlakıl vakti. Aynı bağlamda geçen başka bir kelime arkadaşlar. Bi hilafi ma iza nusibe ila fiilin mümteddin. Ama mümted fiile nispet edilse, yani uzanımlı fiile nispet edilse, süreç alan bir fiile nispet edilse. Mesela lübs, giyme. Elbiseyi giyiyorsunuz, gün boyu giyiyorsunuz. Belki gece de giyiyorsunuz yani, değil mi? Ve rukub mesela ve nahvihime, değil mi? Bunlar uzanımlı fiiller. Bir anda böyle pat diye oluşacak şeyler değil. Giyiyorsunuz. Giydim. Çemen çıkarıyor musunuz? Yok. Sürüyor değil mi? Binme. Biniyorsunuz. Bayağı bir gidiyorsunuz değil mi? Bindim deyince bunlar var. Feynehu yukalu lebis yemen ev yemeyne. Ne denir? Bir gün veya iki gün giydim denir. Rakip yemen ev yemeyne. İşte bir gün veya iki gün ne yaptın? At sürdüm denir. Feinezin yekunu el yevmu ibaretun an beyadın nehar. Ha, işte burada gün boyu bu işi yapamayacağına göre gece gündüz düşünün, o <laughs> atla gidiyorsunuz. Burada ne olur? Sadece güne nispet edilir. Yani gündüz vakti gittim denir. Riayeten littenasü beyne zarfi vel mezrufi. Burada çünkü zarf ile mezruf arasındaki o dengeyi, o uyumu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? O bağdaşıklığı ifade ediyorsunuz. Ona riayet ediyorsunuz yani. Tamam arkadaşlar? Dikkat edin yani Arap dilinin ne kadar akılcı bir dil olduğunu da burada görmüş oluyoruz. Fekema enne rukub ve lübs fihime imtidat. Nitekim binme ve giyme fiilleri kendisinde imtidat ifade eder. Bir uzanımı vardır. Kedalike fin nehari imtidat. Haliyle neharda da, yani bunların bitiştiği neharda da ne oluyor arkadaşlar? Bir uzanım, bir günlük uzanım oluyor ve o bir yerde sonlanıyor yani. Çünkü bir şeyi sürekli uzun süre insan yapamaz değil mi? Bunu ancak gündüz yapmış oluyorsun, gece yapmamış oluyorsun. Gece girmiyor haliyle diyelim değerli dostlar. Çok güzel bir ders oldu. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açın ve videolarımızı kesinlikle beğenin ve bize destek olun arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Diğer arkadaşlarınıza da haber verin. Hani bu fıkıh usulüne ilgi duyan arkadaşlarımızın da haberi olsun. Güzel bir ders işliyoruz. Bir dahaki videoda buluşuncaya kadar hepiniz sağlıcakla kalın diyelim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.